Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de e, iki tane kulaklık aldım. Anker'e e, Soundcore diye geçiyor. Modeli H otuz i diye geçiyor. Kulaklığımız burada. Açılışı yapalım dedik. Kızıma da aldım burada. Onun da beyazı burada. Şu an benimkini açacağım. Açtıktan sonra da içindekileri göstereceğim size. E, bu arada yetmiş saat demiş. Ne kadar doğru, ne kadar gerçek bilmiyorum. Ben dinledim birebir. Çok güzel sesi var. Almak isterseniz nereden alacağınızı videonun altına açıklamada belirtirim. Buyurun geçelim. Evet, kulaklığımız burada. Bu boş kutumuz. Burada kulaklığımız var. Şimdi bu dursun. İçinde neler çıkıyor ona bakalım. Type-C kablosu. Bir de kablolu bağlanırsa kabloyu da e, üç buçuk milimlik jack. Burada da kullanma kılavuzu var. Zaten herkesin genelde bakmadığı bir şey. Bu kadar. İsterseniz ne kadar güzel ses geliyor ona bakabiliriz. Şöyle yapalım. Kulaklığımız burada. Gördüğünüz gibi. Bir deneyelim. Bakalım nasıl ses geliyor. Şu an bağlandı. yüzde kırk şarjı var. Bakalım nasıl bir sesi var. Şöyle bir ses geliyor. Böyle sesi var. İzlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.